Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sekizinci sınıf Türkçe ders kitabımızın Birey Toplumsallık metnimizin konu anlatımını birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz. Sınıfınızda birey toplum ilişkisi konusunda bir tartışma ortamı oluşturunuz. Tartışma sonucunda ulaşılan sonuçların doğru olduğunu düşünüyor musunuz? Nedenleriyle açıklayınız demiş. Bu arkadaşlar sınıfımızda yapacağımız bir etkinlik. Bunu etkinliği sınıfımızda yapalım. Metnin türünün özelliklerine ve noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz. Okuma sırasında eleştirel okuma stratejisine uygun olarak yazarın düşüncelerine katılmadığınız bölümleri işaretleyiniz. İşaretlediğiniz bölümleri arkadaşlarınızın işaretlediği bölümlerle karşılaştırınız demiş. Metni mutlaka okuyoruz arkadaşlar. Önemli gördüğümüz noktaları ne yapıyoruz? Not alıyoruz, işaretliyoruz. Sonrasında etkinliklerimizi yapıyoruz. Metin bilgilendirici bir metindir. Metindeki kişisel özgürlük ele alınmıştır. Burada ekonomik özgürlük, kendi işini seçebilme özgürlüğünden bahsedilmektedir. Fakat seçtiğimiz işte bile belli bir sınırlarımızın olması gerektiği için tam özgürlük olarak nitelendirebileceğimizi düşünmüyorum şeklinde düşüncelerimi ben ifade ettim. Sonrasında birinci etkinliğimize geçiyoruz arkadaşlar. Okuduğunuz metindeki anlamını bilmediğiniz kelime ya da kelime gruplarını aşağıya yazınız. Metindeki anlamını bilmediğiniz kelime ya da kelime grubunun anlamını metnin bağlamından hareketle tahmin ediniz. Tahminleriniz doğruluğunu T D K Türkçe Günce Türkçe Sözlük'ten kontrol ediniz. Anlamını öğreniniz. Yeni kelimelerle sözlüğünüzü yazınız demiş. Öğrendiğiniz kelimeleri birer cümlede kullanınız demiş arkadaşlar. Kelime grubu kuşku, güvensizlik, kararsızlık duygusu olarak tahminde bulunduk. Cümlemiz bu olay ile ilgili kuşkularını dile getirdi. Kuşku kelimesini kullandım. Kelime grubumuz indi, bireyin kendi düşüncesi kanısı denir. Benim indimde, benim düşünceme göre derslere gereken önemi veren başarılı olur. İndi kelimesini kullandık. Evet, kelimemiz tümce, bir duyguyu, düşünceyi, isteği veya olayı bildirmek. Tümce cümle aynı anlamda. Konuşurken tümceleri özenle seçiyordu. Evet, erişmek, ulaşmak, varmak anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Cümlemiz yarın akşama Ankara'ya erişiriz, Ankara'ya varırız. Evet, kelimemiz gözetmek, korumak, bakmak anlamında kullanılmış. Küçük kardeşini gözetmek onun görevidir şeklinde cümlemi kurdum. Evet, süre gelmek, eskiden beri aynı biçimde devam etmek anlamında. Köyümüzde süre gelen bir nişan adeti var. Yani eskiden beri devam eden bir nişan adeti. Evet, kelimemiz asalak, başkalarının sırtından geçinmeyi huy edinen kişi anlamında kullanılıyor. Asalak insanlardan oldum olası nefret etmişimdir şeklinde bir cümle kurdum. Sizler de farklı cümleler kurmaya bizim cümlelerimizden örnek alarak arkadaşlar örnek alabilirsiniz. Ama aynısını birebirini yazmak size bir şey kazandırmaz. Mutlaka kendimiz cümleler oluşturmaya çalışalım. İkinci etkinliğimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplayınız demiş. Yazara göre insanın bireyselleşme yolundaki özlemleri nelerdir demiş. Bireyselleşme yolundaki özlemleri ekonomik özgürlük, düşünce özgürlüğü, inanç özgürlüğü, Gezme, dolaşma, konuşma özgürlüğü, iş seçme özgürlüğü ile sıralayabiliriz. Metne göre özgürlüğün yolunu açan nedir demiş. Özgürlüğün yolunu açan üretken olmak ve üretken kılabilmek eğitim öğretim özgürlüğünün yolunu açmaktır. Yaşam savaşında bizi ayakta tutan şey yazara göre nedir diye sormuş. Toplumun desteği ve toplumun kazandırdıklarıdır. Yazar hangi sözleri adam akıllı sözler olarak nitelendiriyor, neden demiş. Vatan borcu, namus borcu, insanlık borcu bu sözleri adam akıllı sözler olarak nitelendirmiştir. Çünkü hepimiz bir şeyler alıyoruz, bunun karşılığını da vermemiz gerekir. Sizce toplumun bireylere kazandırdığı ahlaki ve kültürel değerler nelerdir demiş. Bence toplum insanı düzeni, saygıyı, hoşgörüyü, empati kurmayı, insanlar arası iletişimi sağlamayı bizlere kazandırır diyerek bu sorumuzu cevapladık arkadaşlar. Evet, ikinci etkinliğimizi yaptık. Üçüncü etkinliğimize devam ediyoruz. Aşağıdaki soruları cevaplayarak okuduğunuz metnin türünü belirleyiniz demiş. Metindeki anlatılanlar insanları ya da toplumu ilgilendirmek, e, toplumu mu ilgilendirmektedir demiş. Hem insanları hem de toplumu ilgilendirmektedir. Bireyselleştirmek konusunda anlatılanlar insanı, bu insanların kazandığı noktaların anlatımında ise toplumun insana yararından bahsedilmektedir. Anlatılmak istenen düşünce samimi bir dille mi anlatılmıştır? Samimi bir dille anlatılmıştır. Yazar metinde anlattığı düşüncelerle ilgili kanıtlar sunarak anlattığı düşünceyi ispatlamaya çalışmış mıdır diye sormuş. Metinde anlatılanları kanıtlamak yerine kendi bakış açısı ile anlatmıştır. Yazar kendi düşüncelerini mi yoksa başkasının düşüncelerini mi anlatmıştır? Kendi düşüncelerini anlat, aktarmıştır. Metnin türü arkadaşlar bilgilendirici metindir. Buradaki soruları verdiğimiz cevaba göre bu kanıya varıyoruz. Dördüncü etkinliğimize bakalım. Oyunları da okundu ama hikayeleri kadar beğenilmedi. Yukarıdaki örnekten yararlanarak okuduğunuz metinden karşılaştırma cümleleri bularak aşağıya yazınız demiş. Burada oyunlarıyla hikayeler karşılaştırmış. Ama bunların içinde bireyselleşmeye götüren en gerçekçi özlemi insanın kanımca ona üretken olabilme onurunu verebilecek, onu üretken kılabilecek eğitimi, öğretimi elde edebilme özlemi, özgürlüğü olması gerekir. Üretken toplumlar üretken bireylerdir. Çağımızda ötekilerden daha özgür, daha az bağımlı, daha çok saygın olanlar. Evet, üretken toplumlar ile ötekiler diye karşılaştırma yapmış arkadaşlar. Beşinci etkinliğimize bakalım. Evet, yazarın metinde aşağıdaki düşünce geliştirme yollarından hangilerini kullandığını işaretleyiniz. Bu düşünce geliştirme yolunun kullanıldığını nasıl anladınız açıklayınız demiş. Burada arkadaşlar tanımlama haricinde ne yapılmış? Örnekleme yapılmış, tanık gösterme yapılmış, benzetme yapılmış. Bir rastlantıyla uçakla üstünden geçerken ıssız bir adada bir başına yaşayan birini gördüğünüzü varsayalım diye örneklendirilmiş. Şölenin bir bölümünde bunları söyler Sokrates, Sokrates'i tanık göstermiş. Yetişkinler de öyle. İnsan yaşamı toplumsal bir yaşam.
Arılarınki karıncalarınki gibi diye arıların ve karıncaların yaşamına ne yapmış? Benzetme yapmış arkadaşlar. Geldik altıncı etkinliğimize. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Cümlelerin altlarına anlatım bozukluğunun nedenini yazınız. Cümlelerdeki anlatım bozukluklarını düzelterek cümleleri yeniden yazınız demiş. Bu dergide hem yanlışlar var hem de okunacak gibi değil. Evet, burada ne var arkadaşlar? Özne eksikliği var. Bu dergide hem yanlışlar var hem de dergi okunacak gibi değil. Burada özne eksikliği dediğimiz dergiyi buraya ekliyoruz arkadaşlar. Babalar çocuklarına hep inanır, kolayca bağışlar. Evet, burada da nesne eksikliği var arkadaşlar. Babalar çocuklarına hep inanır, onları kolayca bağışlar. Kime bağışladığı belirtilmemiş, yani nesne eksikliği. Çocuklarını yanına çağırdı ve hediyeler dağıttı. Dolaylı tümleç eksikliği. Çocuklarını yanına çağırdı ve onlara hediyeler dağıttı. Bugünkü sınava ben, yarınkine Emre girecek. Burada arkadaşlar yüksem, yüklem eksikliği var. Bugünkü sınava ben gireceğim, yarınkine Emre girecek şeklinde arkadaşlar ne vardır burada? Yüklem eksiktir. Evet, birinci eksik olan yüklemi işaretlemiş olalım. Evet, şöyle geri aldım. Arkadaşlarım çok çalışkan ama mut, umutlu değildi. Evet, burada ek eylem eksikliği. Arkadaşım çok çalışkandı ama umutlu değildi şeklinde ne yapabiliriz? Eyle, ek eylem eksikliğini giderebiliriz. Bütün gün dergi okuma ve televizyon izlemek çok hoşuma gidiyor. Burada fiilimsi eksikliği. Bütün gün dergi okumak ve televizyon izlemek çok hoşuma gidiyor. Dergi okumak, televizyon izlemek. Evet. Resim yapmayı senden çok severim. Anlam belirsizliği var arkadaşlar. İki kişinin resim yapmayı sevip sevmediğimi yoksa resim yapmayı karşısındaki kişiyi sevdiğinden çok sevdiğini anlatmak istediği belli değildir. Resim yapmayı senden çok severim arkadaşlar. Burada anlam belirsizliği vardır dedik. Yedinci etkinlik, sınıfınızda günümüzde bireylerin kendileri gibi olması ve kendilerini birey gibi ifade etmelerinin önündeki engellerin neler olduğu konulu bir konuşma yapınız. Konuşmanızda empati kurma stratejisini uygulayınız. Bu stratejiyi uygulayabilmek için kendinizi ifade engelleri olan bireylerin yerine koyup neler hissettiklerini, yaşadıklarını, düşündüklerini anlatmaya çalışınız. Konuşmanız sırasında beden dilinizi etkili kullanmaya özen gösteriniz. Beden dilini etkili kullanmanın konuşmacının vermek istediği sözlü olmayan mesajları iletmeyi kolaylaştıracağını unutmayınız. Konuşmalarınızda kelimeleri anlamlarına uygun kullanmaya özen gösteriniz demiş arkadaşlar. Evet. Şöyle bakalım. Kendin olmak ve engelleri aşmak. Bir e, yazı şöyle paylaştık arkadaşlar. E, video uzun olmaması adına yazının hepsini okumayacağım arkadaşlar. Kendin olmak ve engelleri aşmak. Sevgili öğretmenim ve arkadaşlar. Bugün sizlerle bireylerin kendileri gibi olmalarını ve kendilerini özgürce ifade etmenin önündeki engeller hakkında konuşmak istiyorum. Hepimiz farklıyız. Düşüncelerimiz, duygularımız, ilgi alanlarımız ve hayallerimiz birbirinden farklı. Ancak bazen çevremiz, toplumun baskıları ve korkularımız nedeniyle kendimizi olduğumuz gibi ifade edemeyebiliriz şeklinde e, metnimizi yazdık arkadaşlar.
Şöyle devam edelim. sekizinci etkinlikle yedinci etkinliğe geçtim. sekizinci etkinlik, kişi başkalarından iyi bildiği, iyi yapabildiği şeyle özgürdür cümlesiyle ifade edilen görüşe katılıyor musunuz? Neden demiş. Sorularından hareketle sınıfınızda bir tartışma ortamı oluşturunuz. Tartışma sırasında okuduğunuz metinden hareketle ulaştığınız olumlu ya da olumsuz her türlü düşünceyi nezaket kuralları içerisinde ifade ediniz. Tartışmanın ardından aşağıya konu hakkındaki düşüncelerinizi anlattığınız bilgilendirici bir metin yazınız. Yazınızda yabancı dillerden alınmış, dilimize henüz yerleşmemiş kelimelerin Türkçelerini kullanmaya özen gösteriniz. Metninizi gözden geçirirken varsa metninizde yazım, noktalama hatalarını ve anlatım bozukluklarını düzeltiniz. Yazdığınız metni sınıfta arkadaşlarınıza okuyunuz demiş arkadaşlar. Özgürlük ve becerilerimiz. Özgürlük insanın kendini rahatça ifade edebilmesi ve hayatın istediği gibi şekillendirebilmesi anlamına gelir. Ancak bu özgürlüğün kişinin başkalarından daha iyi bildiği ve daha iyi yapabildiği şeyle bağlantılı olup olmadığı tartışmaya açıktır şeklinde bir metnimiz var arkadaşlar. Yine belirttiğim gibi metnin tamamını, hepsini okumuyorum. Buradan sizler örnek aynısını tutup da aynısını yazmayın. E, bu metinler size örnek olarak veriliyor. Sizler de bunlara benzer örnek alarak yazılar e, paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, birey toplumsallık metnimizin toplumsallık metnimizin etkinliklerini bu videomuz ile sizlerle birlikte cevaplamış olduk arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.